Değerli arkadaşlarım, akışkanlar mekaniği sorumuz şu şekilde. Hacmi 1,5 metreküp olan bir tankın içinde başlangıçta 150 kilopascal mutlak basınçta ve 20 santigrat derecede hava bulunmaktadır. Daha sonra bir kompresör yardımıyla tanka 0,05 metreküp saniye debi ile atmosfer havası basılmaktadır. Bu süreçte tank içerisindeki sıcaklığın değişmediğine göre sıcaklığın değişmediğini kabul ediyoruz. Öncelikle yoğunluğun zamana göre değişimini veren bağıntıyı geliştirin demiş. İlk önce ona bakalım. Şimdi kütlenin korunumu ifadesi şu şekildedir arkadaşlar. Genel ifade giren kütlesel debi eksi çıkan kütlesel debi eşittir kontrol hacmi içerisindeki kütlenin zamanla değişimidir. Buradaki kontrol hacmimizi de şu şekilde belirleyebiliriz arkadaşlar. Şu yüzeyler çevrildi. Bu yüzeylerle çevrilen hacim bizim kontrol hacmimiz. Şimdi kontrol hacmi, bu belirlediğimiz kontrol hacmine giren çıkan bir akışkan yok. O yüzden çıkan yok arkadaşlar. Giren de kütlesel debi, giren akışkanın kütlesel debisi şu olacaktır. Akışkanın yoğunluğu çarpı giren akışkanın hacmi. Hacmi de bize zaten hacimsel debisi. Bu hacimsel debiyi de zaten bize soruda vermiş. Kontrol hacmi içerisindeki kütle ise şu olacaktır arkadaşlar. İçerideki akışkanın yoğunluğu çarpı içerideki akışkanın hacmi. Şimdi burada arkadaşlar zamanla değişecek olan ifade yoğunluktur. Yani yoğunluk burada sabit değil, değişken bir ifadedir. Çünkü bir yerden çıkış yok. İçeriye de sürekli kompresörle hava dolduruyoruz ve buradaki hava sıkışacaktır. Dolayısıyla yoğunluk değişecektir aslında burada. O halde bunu şöyle düzenleyelim. Rho hacimsel debi bölü hacim eşittir yoğunluğun Zamanla değişimi. Şimdi bakın burada yoğunluk değişim ifadesi var. Burada da yoğunluk var. Bu değişkenlerine ayrılabilir bir integraldir. Şu şekilde yapabiliriz. D rho bölü rho eşittir hacimsel debi bölü hacim dt. O halde her tarafın integralini alalım. Şurası bir başlangıçtaki rho 0 hacminden bir rho hacmine kadar değişecek. Şurası da bir sıfır anından bir t anına değişecek. Bu integrali aldığımızda şurası ln rho olur. Rho sıfırdan rho'ya. Burası da arkadaşlar t sıfırdan t'ye kadar. Dolayısıyla düzenlediğimizde t eşittir ln rho bölü rho 0 çarpı hacim bölü hacimsel debi. Evet, bakın zaman içerisinde yoğunlukla zaman arasındaki ilişkiyi veren bir bağıntıyı elde etmiş olduk. Devam ediyoruz. Sorunun B seçeneğinde şu sorulmuş. Tank içerisindeki basıncın 400 kilopascal olması için ne kadar süre geçmesi gerekir? Bakın başlangıçta 150 kilopascal'dı. 400 kilopascal çıktı ve içerideki akışkanda ideal bir gaz olan hava. O halde rho 0 dediğimiz şey başlangıçtaki basınç bölü ideal gaz sabiti çarpı sıcaklıktır. Başlangıçtaki basınç 150 kilopascal idi arkadaşlar. 150 çarpı 10 üzeri 3 bölü universal gaz sabiti 287 joule bölü kilogram Kelvin. İçerideki sıcaklık değişmediğini kabul ediyoruz. 20 santigrat derece. O halde başlangıçtaki yoğunluk 1,78 kilogram bölü metreküpmüş. 450'ye çıkıyor. 450'ye çıkıyor daha sonra. 450'ye çıktıktan sonraki yoğunluk ise 5,35 kilogram bölü metreküp oluyor. O halde geçen süre ne olacak? Yukarıda bulduğumuz denkleme göre 5,35 bölü 1,78 çarpı İçerideki tankın hacmi 1,5 bölü hacimsel debi 0,05. O halde T 33,01 saniye olarak buluruz.